Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün gene orkidelerimi sulayacağım. Size şöyle bir göstermek istiyorum. Isı farkı için dışarı aldığım orkidelerim buradalar arkadaşlar. 2 gün oldu ben dışarıya koyalı. Bunun henüz sulaması gelmemiş. Bakın bakıyorum şurada. Nasıl susamış görüyor musunuz? Griye dönmüş bütün kökler. Arasında çürükler olabilir. Onlar ömrünü tamamlayan köklerim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlarım? Çok güzel ama yine de. Şu öyle güzelce susamış bunlar. Şöyle alttaki köklerim gri. Öyle yoğun kökü yok onun. Şu Leodora susamış arkadaşlar, görüyor musunuz? Griye dönmüş. Işık farkından biraz koyu duruyor tabii, o da var. Şimdi size arkadaşlar, madem böyle dışarı koyalı, ısı farkını hissetsin diye dışarıya koyalı. 2 gün oldu. Bugün 3. gün. Dal çıkarabilmeleri için tabii bunu yapıyordum. Ben dışarıya koydum ısı farkını hissetsinler diye. Şimdi bunlara muz kürü hazırladım arkadaşlar. Geceden bir tane muzun kabuğunu hazırladım. Suyun içine koyduğum muzu sonrasında süzdürüp böyle bayağı bir görüyorsunuz ne kadar <laughs> şeffaf görünüyor. Çünkü tülbentten geçirdim. Onu da üzerine biraz daha su ilave ettim. Böyle 1 litreye tamamladım. Biraz hafif olacak ama olsun, şöyle güzel bir sulamalarını yapayım diyorum arkadaşlar. Hem dal çıkarmada potasyum ihtiyacını görecek muz kabuğu. Hem dışarıda ısı farkını yaşayacaklar, hem de böyle vitamin vereceğim kısacası. Bakalım arkadaşlar. En son ne verdim ben bunlara? Sade su vermiştim sanırsam. İçeride birkaç tanesine pirinç kürü vermiştim ama buradakiler sade suyla duruyorlar. Şöyle arkadaşlar. Isı farkını için buradalar. Ben bunlar şimdi sulamalarını yapacağım. Şunun çok sulaması gelmemiş. Ama ben bunu yine de şöyle gübresini alması için biraz biraz sulamak istiyorum. Ben bunun tabandaki suyu birazdan alacağım. Yani çok bekletmeyeceğim. Zaten kökler suyunu aldığı için sadece gübresini alması için verdim ona. Şu an hepsinin sulamasını yapacağım. Bardakları doldurup doldurup vereceğim. Bakın bu bayağı yoğun köklü ve suya çok ihtiyacı olanlardan bir tanesi. Böyle arkadaşlar. Hepsi şu an sıralı halinde olduğu için sulamam da sehpa üzerindeki sulamaktan daha kolay <laughs> olacak. Çocuklarım ne yapıyorsalar. Uykudan yeni uyandılar, yaramazlığa başladılar direkt. Böyle arkadaşlar. Hepsinin böyle sulamasını yapacağım.
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Şimdi bunu suladık. Vitamin suyumu verdim. Sıra buna geldi. Şöyle suyumu aldım yine bardağımı. Zaten hafif bir su, o yüzden bol bol suluyorum. Vitamin öyle çok yakacak, kökleri yakacak durumda değil. Ne kadar hafif olursa o kadar iyi. Yani tüm suladığım için. Böyle arkadaşlar. Bir videomu yarım bırakıp içeri gitmek zorunda kaldım. Büyük kızım seslendi bana aynı zamanda video çekerken. Orkideleri sulamaya devam ederken kızım çağırdı. Bir onlara bakıp geldim. Şöyle videomu da tamamlayacağım. Bu arada arkadaşlar bütün orkidelerimi suladıktan sonra yaprak temizliği yapmak istiyorum. Ay bakın şu orkidemin gövdesine gelmemesi için dikkat etmem gerekiyor. Görüyor musunuz? Çünkü mantar atlatmıştı. Buralarda toz tarçınım var. Onun kökleri yakmasını istemiyorsam böyle kenarına akıtacağım, su alttan çekecek. Bakın şöyle gövdeyi yakından gösterirsem. Burada bir yarım yaprağım vardı, sararmıştı. Baya kötü bir durumdaydı. Onu tamamen alıp oraya toz tarçını doldurmuştum. Evet, baya bir koymuştum oraya. Böyle arkadaşlar. Bakın şu ikisinde tabak yokmuş. Hemen onlara kap alıp geleyim içeriden. Şu yeni gelen güzellerim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun yaprak temizliklerini de hala yapmadım. Ve 2 günde burada susadılar hemen. Birazcık da şuradan dökersem. <laughs> Anca uzanabiliyorum. Oradan akıttım öylece. Bakın. Oraya koyduğum suyu çekerse bu buna yeterlidir. Çünkü içlerinde sünger var mı yok mu bilmiyorum. Bir parmak. Bakın. Tam bir parmak. O suyu çeksinler. Kenarlarına akıtıp o suyu çekmelerini sağlayacağım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle saksımın kenarlarından boşaltayım. Şu taraftan da öyle. Böyle. Şimdi bunların sulamalarını yaptım. Bakın şunu şöyle göstereyim. Azıcık bir su kenarına süzündü. Zaten bunlar çok susamamışlar. Ama şu bayağı susamış. Bakın bunun kökler griydi. Görüyor musunuz? Şuradakiler. Şu içtekiler falan griydi. Ama saksının yüzünde hafif de yosunlaşma olduğu için görünmüyor. Bu da aynı şekilde öyleydi. Ama bunu bilmiyorum. Dış kabı aldıktan sonra o kadar kurumamış mı acaba? Nemli tuttuğu söyleniliyor ya dış saksıların.
Böyle. Ah, geçenki patatesim. <laughs> Hala duruyor. Kimisini de beklettim. Kendi böcek falan varsa gelsin diye. Böyle arkadaşlar koydum. O suyu çekmelerini sağlayacağım. Şu iki orkidemi de sulayayım şimdi. Bunun bakın içte kökler yok. Birkaç tane üstte köklerim var. Onların da mecburen vitamin alması gerekiyor. Şunun bakın yüzünde açık havada olduğu için nasıl buharlama yapmış saksı için. Yani nem yapıyor. Bakın delmedim, nem yapıyor. Kimisini deliyorum, kimisini delmiyorum. Bu kafama göre değişiyor. Nasıl istiyorsam öyle yapıyorum. Öyle arkadaşlar. Bunu da salyangozlarını temizlediğini nihayet gördük. Başka var mıydı yok muydu bilmiyorum. Patatesin kabuklarına da gelmediler. Orada bayağı bir kuruyana kadar bekledim. Yani. Aha, görüyor musunuz? <laughs> Bunu şimdi gördüm bakın. Bundan haberim yoktu. Bir tane daha gelmiş. Bakın bak ben hani patates kuruduğu için geleceğini düşünmüyordum. Ciddi ciddi gelmiş şu an. Ya başka varmış demek ki. Bu da dursun. Bunları birazdan atayım. Aa, aa, aa. Şöyle toprağıma yakından bakıyorum falan. Ben bunu gördükten sonra ben buna yine patates dilimleri koyarım. Arkadaşlar ki gelsin diye. Bakın kuruduğunu düşündüm ve gerçekten salyangoz gelmeyecek sanıyordum. Gelmiş, görüyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Ben bunların ikisine alt kabı olmadığı için sulamasını yapmadım. Ben şunu da bunları içeridekilerden alt kap alıp geleceğim. Zaten orada boş kaplarımdan vardı ben. Onlardan alayım geleyim, sulamaya devam edelim. Evet, aldım ve geldim arkadaşlar. Bakın. Şimdi şunu şunun altına koyacağım. Sığdıramıyorum. Yapraklar bir düşürebilir. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu ikisini de sulamasını yapacağım. Böyle arkadaşlar. Evet. Bir de diğer taraftan. Böyle arkadaşlar altına gelen suyu da çekecekler mecburen.
Az bir su geliyor. Biraz fazla verdiklerim de var. Onlar da duruma göre hemen boşaltacağım. Şurada 1-2 saat dinlendiriyorum. Duruma göre hani nasıl doğru buluyorsam arkadaşlar. Ay, elimdeydi. Şunlar var ya, biraz yapraklar iri ve çok büyümüşler. Mesela şunu göstereyim bakın. Direkt bu tarafa doğru gelmiş. Devrilme ihtimali çok yüksek diye ben buna dış saksı aldım. Hatta ağırını koydum ki böyle sağlam tutsun diye. Bu da çok şey duruyor. Hani düşecekmiş gibi duruyor mu korkuyorum. Yaprakları az çarptırmam lazım birbirine. Şöyle arkadaşlar hani şu üst köklerini bulaşsın diye ben bunun hani biraz fazla veriyorum. Şöyle kenarlarından döküyorum. Bunun çünkü içinde kök yok. Bu yeni köklerim var tamamen. Şöyle yaprak arasında şurada, şurada ve şurada uzayan bir tane köküm var. İnşallah toparlayacak. Bu A101 kök orkidesiydi. Eşim almıştım. Ve tamamen saksının üstünde duruyordu. İçte hiç kök kalmamış. Hepsi çürümüş. Birkaç tane hava köküyle ekimini yaptım. Ekimini yaptığım kökler de neredeyse hiçbiri görünmüyor. Bunlar yeni köklerim. Şimdi bundan sonrasında da arkadaşlar ben aynı su ile yaprak temizliğini yapmak istiyorum bir de. Şurada tabağım vardı ve yıkadığım ıslak mendilim var. Evet. Bunlarla da arkadaşlar orkideler biliyorsunuz yapraktan da vitamin aldığı için yaprak temizliğini de yapmak zorundayız. Hem güneş ışığından yararlanacaklar. Hem vitamin alacaklar. Aynı su ile yaprak temizliğini de yapacağım. Şu an sabah saatleri olduğu için bir korkum da yok. Bunlar akşama kadar kuruyacaklar. Sularını da almış olacaklar. Böyle arkadaşlar. Böyle yaprak temizliklerini de yapıp videomu da sonlandıracağım artık arkadaşlar. Arkalı önlü bütün yaprakları sileceğiz şöyle. Bakın şu arada ya var bir yaprağım. Şimdi tek elle yapamıyorum arkadaşlar. Videomu ben burada sonlandırayım. Sonrasında ise yapraklarımı silmeye devam edeyim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen küçük bir desteği eksik etmeyin kanalımdan. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli seyirler. Hepinize bol bol çiçekli orkideler diliyorum.